Evet Merveciğim, şu anda canlı yayındayız. Seni de ekliyorum. Sonra yayınımıza başlayalım inşallah. Evet Merveciğim, hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, Allah'a şükür. Nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bu hafta keyfin nasıl? Terapi ve ötesini konuşacağız. Neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun?
Elhamdülillah keyfim gayet yerinde şu an ama işte biraz yoğun geçiyor benim için. Akşam da bir dersim için bu sefer 4'e almak durumunda kaldık yayını. Ama zaten biliyorsunuz ki kaydediyoruz. İstediğiniz vakitte dinleyebilirsiniz. Kusura bakmayın bu değişiklik için de. Onun dışında da konumuz için de heyecanlıyım. Çünkü böyle gerçekten hem hani mesleğimizin gereği gerçekten bizim çok içinde olduğumuz bir konu aslında. Ama biraz mesela bugün danışan perspektifiyle de hani bakalım istiyorum. Belki hiç bilmeyen biri için mesela terapi nasıl bir şey? Yani terapi dediğimizde mesela insanların zihinlerinde ne canlanıyor? Aslında biraz bunu merak ediyorum ve biraz belki bunun üzerine konuşmak yerine göre, kişiden kişiye göre belki hani aydınlatıcı, tatlı da olabilir diye düşündüm. Böyle bu şekilde sen neler düşünüyorsun konumuz hakkında?
Evet, teşekkür ederim paylaşımların için. Ben de açıkçası heyecanlıyım. Çünkü mesleki olarak da biraz profesyonel bir bakışla yaklaşmamız gereken bir konu. Aynı zamanda senin de söylediğin gibi bir de biz bu işin diğer koltuğunda da bulunan insanlarız ya da bulunmak durumunda da olan insanlarız. Hatta canlı yayın içerisinde biraz da bu konuya değinmek istiyorum ve senin de bununla alakalı sorularından bir tanesi terapiye başlamak için ve travmalara ve kayıplara, yaslara mı ihtiyacımız vardı? Bu soruları birazcık daha seninle konuşmak istiyorum, burada tartışmak istiyorum. O yüzden ben de çok heyecanlıyım. Bir mesleki perspektif, aynı zamanda danışan perspektifiyle bu konuyu inceleyecek olmak beni çok heyecanlandırdı. Tüm bu heyecan kelimeleriyle birlikte ilk önce sana yöneltmek istediğim şöyle bir soru var. Terapiye hazır bulunuşluk üzerine biraz konuşsak neler söylemek isterdin? Terapiye bir anda başlayabilir miyiz ya da bununla alakalı nasıl bir süreç geçirmemiz gerekir? Bununla alakalı fikirlerin nelerdir?
Şöyle ki terapi aldığımızda aslında orada hani gerçekten sihirli bir değnek gelip bir anda hayatımızı değiştirmiyor. Yani burada tabii ki terapistle birlikte çalışıyoruz. Evet, birlikte belki hayatımızı, duygularımızı, düşüncelerimizi daha yakından anlamaya çalışıyoruz. Farklı davranış kalıpları öğrenmeye çalışıyoruz. Çoğaltılabilir birçok şey ve bunlar en nihayetinde gün sonunda evet gerçekten belki ufak ufak basamaklarla, adımlarla da olsa hayatımızı değiştiren, hayatımıza dokunan bir yerde olabiliyor.
Ama kişi hazır değilse, yani terapist ne kadar uğraşırsa uğraşsın, burada danışan hani sürece aktif bir şekilde katılmadığı zaman terapistin yapabileceği bence neredeyse hiçbir şey yok. Yani çok çok sınırlı belki yapabileceği şeyler. Bu bağlamda danışanın gerçekten bence hani o sürece belki hani daha önce senin acı hakkında da konuştuğumuz bir yayınımız vardı, hatırlarsın. Belki biraz hani aslında acıya ya da farklı duygulara aslında alan açmaya hazır olması gerekiyor burada danışanın. Çünkü aslında terapi dediğimiz süreç bizim hani böyle her zaman çok iyi hissettiğimiz, böyle sürekli bir yükselişe doğru gittiğimiz bir süreç de değil. Yani inişli çıkışlı bir süreç ve gerçekten zaman zaman hani o duygulara temas ettikçe aslında daha da acıtan bir yerde de olabiliyor. Bu bağlamda gerçekten bence danışan ilk önce o süreci biraz kucaklamaya gönüllü olmalı diye düşünüyorum.
Bütün başlıklara değindin. İsteklilik, gönüllülük, hazır bulunuşluk vesaire. Müsaadenle bunlarla alakalı böyle zihnimde oluşan birkaç başlığı paylaşmak istiyorum. Bir kere başlamak için terapiye zaten belki birçoğumuzun düşüncesi olan ekonomik bazı hazır bulunuşluğa ihtiyacımız oluyor. Çünkü terapi süreci de bir hizmet ve bu hizmetin bir bedeli oluyor maddi anlamda. Bununla birlikte şunu söylemek istiyorum. Genellikle psikoterapi süreçlerinde her ne kadar bu ruhsal durumlar insanlar için fikri anlamlı ve çok ön planda olsa da hatta bununla birlikte zaman zaman psikosomatik rahatsızlıklar meydana gelse de bundan kastım fizyolojik herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem olmamasına rağmen fizyolojik, psikolojik sıkıntıların fizyolojik olarak ortaya çıkması olarak belki açıklayabiliriz bu kelimeyi de bu durumu da diyeyim.
Evet, aslında biraz daha aynı şey gibi de, yani doktorlar bir teşhis koyamasa bile sürekli hissedilen mesela belki karın ağrıları, baş ağrıları gibi aslında hani burada Merve'nin kastettiği şey. Ben de biraz daha bu bağlamda ekleme yapmış olayım.
Teşekkür ederim. Çok yerinde oldu. Bununla birlikte kişi, yani burada bahsetmeye çalıştığım şey şu, kişi bu noktada çok muzdarip olsa da gerçekten hayatına çok büyük bir önemi olsa da bu durumun maddi anlamda gözle görülür somut bir değişiklik olmadığı için maddi bir şey ayırmayı çok da istemiyor olabiliyor. Yani çoğunlukla bununla karşılaşıyoruz. Ve terapide bir noktada sadece oturup terapistle dertleştiği ya da terapistin hiçbir şey söylemeden onu dinlediğini zannettiği bir ortam var. Aslında terapi bundan çok azade bir alan. Terapide terapistler böyle bir, ben en azından öyle söyleyeyim, analitik zekamın güçlendiğini hissediyorum. Tüm varoluşumla orada olmam gerektiği bir alan oluşuyor.
Konuyu yine başka bir başlığa getirdim ben. <chuckles> Tekrar hazır bulunuşluğa getirecek olursam bunu tekrar konuşacağız. Tekrar hazır bulunuşluğa getirecek olursam birincisi maddi sıkıntılar olabilir. Bundan dolayı böyle bir hazır bulunuşluğa ihtiyaç var. Bununla birlikte senin değindiğin o duygusal olarak gönüllülük, isteklilik haliyle beraber bizler özellikle ikimiz davranışsal ekolden çalışan insanlarız ve davranış değişikliğine ihtiyaç duyuyoruz biz bu süreçte. Yani senin dediğin gibi danışan herhangi bir değişiklik hayatında yapmak istemiyorsa o zaman terapinin de onun hayatına bir faydası olabilecek bir noktada olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bizler bunu bir beceri olarak görüyoruz ve bu becerileri geliştirmek istiyoruz. Beceriyi geliştirmek için de onun için pratik yapman gerekiyor. Hayatında bazı değişiklikler yapman gerekiyor. O yüzden böyle bir hazır bulunuşluk da gerekiyor terapi. Aynı zamanda senin söylediğin gibi duygusal anlamda da bir işlem gördüğümüz için bazı zamanlarda işte tırnak içerisinde halının altına süpürülen bazı problemler yer yer tekrar açıldığı için, işte buzdağının görünmeyen yüzlerini böyle konuşmaya başladığımız için, kimi zaman serbest çağrışımlarla konuşurken danışanın kendi zihninde düşündüğünü dahi bilmediği cümlelerin, olayların, durumların terapi odasında bir anda ortaya çıkmasıyla birlikte danışan bazen neye uğradığını şaşırabiliyor. Burada çok yoğun bir duygu ortaya çıkıyor. Çok yoğun bir çalışma meydana geliyor. O yüzden buna hazır olmak da gerekiyor. Böyle bir duruma da hazır olmak gerekiyor. Çünkü terapi sadece böyle bir grafik olarak düşündüğümüzde yukarı doğru seyreden bir grafikte olmuyor. İnişlerin ve çıkışların olduğu, kimi seanslarda yüksek modlarla çıktığımız, kimi seanslarda da böyle kötü hissettiğimiz durumlar olabiliyor. O yüzden terapiyi başlı başına ciddiye almak ve buna kendi hayatında alan açabilmek gerekiyor. Hatta özellikle psikanalitik kuramda şu söylenir, hani birisi terapiye başlayacaksa eğer oradaki o ekol birazcık daha derin mi diyeyim ya da daha farklı olduğu için şöyle bir şey söylenir. Hayatınızda büyük değişiklikler yapacaksanız terapiye başlayın. Bu işte boşanmak olabilir, iş değiştirmek olabilir vesaire. Çünkü zaten oradaki büyük değişikliklerin dalgalanmaları sizin ruh halinize etki ediyor olacak ya. Ama aslında durağan bir haldeyken, stabil bir haldeyken sizi birazcık daha çözmeye çalışıyorlar ya da işte biraz terapiye bunları getiriyoruz diyebiliriz. O yüzden belki tam olarak kendi ekolümde bu şekilde olmasa dahi terapi için bunu da söyleyebilirim. Yani terapi esnasında demeye çalışıyorum. Evet, dinlediğin için teşekkür ederim. Sözü sana bırakıyorum.
Ağzına sağlık, biz teşekkür ederiz. Bence çok değerli katkılar oldu. Maddi kısımdan bahsettim. Belki buna hani birkaç ekleme yapabilirim ben de. Yani gerçekten danışan perspektifiyle baktığımda bazen terapi ücretleri gerçekten çok yüksek. Yani burada danışan perspektifiyle bakınca diyebileceğim hiçbir şey yok. Hani haklı olduğumuz kesinlikle çok fazla taraflar var. Ki hani biz aslında evet bir noktada terapistiz ama bu işin hani danışan koltuğunda da oturmayı hani daha öncesinde deneyimleyen bir yerden de aslında ben bunu söylüyorum.
Ve şey olabiliyor, hani, biraz acaba yani ne olacak ya, hani, bir saat konuşuyoruz, ne oldu şimdi, ne bitti, hani, bu kadar para mı vereceğiz gibi belki, hani, aklınıza sorular geliyor olabilir. Ve bence bu sorular akla gelmesi ilk etapta çok çok anlaşılır bir yerde. Yani onlara da bence kucak açan bir yerde olmak gerekiyor tabii ama hani, burada aslında bence gerçekten kendimiz için yaptığımız bir yatırım olarak da görmek gerekiyor. Yani, çünkü terapiyle birlikte kendine belki hiç bakmadığın bir perspektiften bakmayı öğreniyorsun. Hani, kendinin böyle farklı yanlarını tanıyorsun aslında yavaş yavaş ve adım adım, hani, tuğla tuğla kendini inşa ettiğin, buna destek olan da bir süreç. Bu bağlamda bence gerçekten çok kıymetli. Hani, bunu sadece terapist olduğumuz için de söylemiyorum. Gerçekten işin danışan koltuğunda oturduğumda ben şeyi çok fark etmiştim. Mesela şu an ben buradayım ama şey gibi gerçekten benim haricimde, hani, dışarıda bir yerde beni gözlemleyen, hani, bana farklı bir perspektiften bakan bir ben daha var yani. Onu mesela çok böyle hissettiğim bir nokta olmuştu kendi terapi sürecimde. Ve bu gerçekten bence çok güzel bir içgörü sağlıyor kişiye de. Hani, bu noktada arka planda, hani, şey var aslında biz, evet belki sadece, hani, sizlerle bir saat, hani, görüşüyoruz, haftada bir saat vakit geçiriyoruz. Ama arka planda eğitimler, süpervizyonlar, işte, okuma grupları, diğer, işte, zaten okulda mesela devam ediyorsak, hani, bunun hem belli bir, işte, iş yükü mesaisi var hem de aslında arka planda bizim de harcadığımız, işte, ücretler vesaire olduğu için aslında bir noktada da anlaşılır da bir yerde. Bunu sadece eklemek istedim.
Benim birkaç sene evvel süpervizyona başladığımda kendi zorlantımdan yola çıkarak oluşturduğum bir şey vardı. Terapist şefkat çemberi diye. Orada da özellikle terapistler olarak bir noktada bunları kendi aramızda konuşup böyle bir kendimize ve birbirimize şefkat göstermiştik. Şu an senin söylediklerin de bana tekrar o zamanları hatırlattı. Bunu da paylaşmış olmak istedim. Bir yandan da şunu söylemek istiyorum. Az önce çok güzel bir noktaya değindin. Tuğla tuğla inşa ediyoruz dedin. Şimdi ben bu cümleni alarak sana bir soru yönlendirmek istiyorum. Terapinin birinci seansında ya da ilk seanslarda gerçekten hemen iyi hissetmek mümkün mü? Ya da hayatımızda büyük değişiklikler yapabilmek mümkün mü? Terapi hedefine ulaşmak mümkün mü sence? Mümkünse nasıl, mümkün değilse neden ve nasıl? Bize anlatabilir misin?
Sen de duymuşsundur illa. Genelde hocalarımız böyle özellikle ilk 4 seansta böyle yalancı bir iyilik halinin olabileceğinden çokça bahsederler. Çünkü böyle aslında bir noktada gerçekten kişiye mesela o terapiye başlamanın heyecanı var. Belki ilk defa mesela terapi alan bir yerden başlıyor ve hayatında gerçekten, hani, bir şeylerin güzel gitmesini istiyor, bir şeylerin değişeceğine inanıyor. Evet, aslında bu düşünce, inanç çok kıymetli ama, hani, arkada mesela 20 yıllık, 30 yıllık, 50 yıllık artık, hani, kişi kaç yaşındaysa bir yaşanmışlık var. Sen oraya kadar aslında, hani, belli kalıplar edinmişsin, belli şeylerle, hani, kendini inşa etmişsin ve terapi bir anda, hani, Hani, bir anda yepyeni bir bina inşa edebileceğim bir yer tabii ki değil. O heyecanla belki ilk seanslarda, hani, böyle bir iyilik hâli, mutluluk hissediliyor olabilir tabii ki. Ama genelde, hani, böyle 4 seans, 6 seans sonrası aslında belki daha çok, hani, daha işe yarar terapinin kısımlarıyla, hani, biraz daha tanışmaya başlıyoruz.
Evet, bu da çok değerli bir katkı oldu. Çünkü çok daha farklı beklentiler olabiliyor bu süreç için. Hani, belki bir ameliyat gibi bir ameliyata benzetirsek hemen böyle 3-5 saatlik ya da 1 hafta, 2 haftalık seanslara girdikten sonra hemen o şeyin geri gelmesini bekliyoruz ya da düzelmesini bekliyoruz ki ameliyat benzetmesi sanıyorum ki doğru olmadı. Çünkü onda bile öncesi ve sonrasında birçok post operasyon dediğimiz, işte, operasyon sonrasında belli bir zaman dilimi, o tekrar o eskisinden daha iyi hâle dönebilmek için çeşitli O yüzden de buna benzettiğimizde yine aslında benzer bir sürece geliyor. Peki şunu soracağım sana, İyi bir terapist terapi içerisinde, terapi sürecinde ne yapar ya da ne yapmaz? Bunun tabii ki birçok cümle kurabiliriz burada, birçok şey söyleyebiliriz ama belki sınırlandırmak gerekirse 3 tane olumlu, yani yapmalı, 3 tane yapmaz dediğin şeyi paylaşabilir
Çok bence kıymetli bir soru oldu gerçekten. Teşekkür ederim bu soru için. Şöyle ki zaten, hani, hepimiz aslında lisans sürecinden beri öğretilen bir yer var ama gerçekten de bence çok kıymetli. Hani, danışanı yargısızca dinlemek, yargısızca kabul etmek, onu orada var olduğu hâliyle, hani, alan açabilmek. Çünkü aslında birçoğumuz hayatlarımızda evet, hani, belki ailemiz var, işte, arkadaşlarımız var, kimimizin eşi, çocuğu vs. var, hani, ama bir noktada gerçekten, hani, her zaman herkesle aynı fikirde olamıyoruz ve birbirimizin fikirlerine karşı çok fazla açık görüşlülükle çok fazla kabul eden bir taraftan yaklaşamayabiliyoruz normal günlük hayat içinde her zaman. Ve kimimizin gerçekten böyle, hani, ne hissettiğini anlatabileceği bir alan bile yok. Kimi için, hani, gerçekten böyle bir kişi yok, yani, hayatında. Ve bence burada gerçekten terapist, hani, danışanını, hani, olduğu hâliyle kabul ederek ve, hani, ona gerçekten ne getiriyorsa getirsin dinlemeye alan açarak, aslında çok çok değerli bir şey sunmuş oluyor en başta bir. Hepimiz aslında, yani, Rabbim bizi yaratmış, hani, bizi yaratmaya değer görmüş ve burada, hani, aslında bize, hani, bir kul olarak, bir insan olarak verilen bir değer var. Hepimiz aslında değerliyiz ama zaman zaman gerçekten kendimizi mesela değersiz hissettiğimiz yerler olabiliyor vs. falan. Bu, yani, terapinin her şeyden önce evet, sen, hani, değerlisin, ben şu an seni görüyorum, duyuyorum, ben sana alan açıyorum kısmı bence çok böyle iyileştirici bir yerde duruyor gibi geliyor bana.
Sen ne söylersin?
Teşekkür ederim söylediklerin için. Şöyle, bütün söylediklerine katılmakla beraber kendi cümlelerimle tekrar etmek istiyorum bazı şeyleri. Gerçekten terapinin büyük bir kapsayıcılığı var ve böyle olması gerekiyor. Terapi sürecine senin dediğin gibi terapist oraya kendi problemlerini ya da kendi olumlu olaylarını seansa getirmiyor. Seanslarda danışanların anlattığı olaylarda normal bir sohbetin içerisinde "A, evet ben de böyle bir şey yaşamıştım. Benim komşum da bana şunu söylemişti." Minvalinde örnekler verip orada bir diyalog devam ettirmiyoruz. Burada bahsettiğimiz şey danışan bize ne anlatıyor, bu anlattığı şeyde ne hissetmiş, onu burada ne rahatsız etmiş, beraber bulmaya çalışıyoruz. Ve hiçbir zaman terapist burada yargı koltuğunda olan birisi değil. Terapist hiçbir zaman danışanın neyi doğru, neyi yanlış yaptığını yargılayan ve bunu cümlelere döken bir noktada değil. Danışana yöneltiriz biz bu soruyu. Bazen danışanlar belli şeyler için kendilerini suçlarlar, suçlu hissederler ve bu suçlu hissetmeleri de çok kıymetlidir. Neden kendini suçlu hissediyorsun? Çünkü orada değindiği bir nokta var, değindiği bir değer var daha doğrusu. Değerine ters bir şey yapmış kendince, yani kendi değerine ters bir şey yapmış ve bunun suçluluğunu yaşıyor. Ya da bazen değerler çatışıyor, bazen yapılanlar değerler kural haline alıyor gibi gibi. Burada biz danışanla birlikte bir kazı çalışması yapıyoruz aslında. Danışan ne hissediyor, kendi zihin dünyasında neler var ve bazen öyle kalıplara girebiliyorlar ki kendilerini dışarıdan göremiyorlar. Biz sadece orada belli noktalarda ışık tutmaya çalışan, hafiften o direksiyonu, öyle bir metafor vardır ya, o direksiyonu hafiften ne tarafa götüreceğini sadece uzaktan anlatmaya çalışan, bence bu tabir yerinde olmadı, hani anlatmaya çalışmak da değil, orada ona eşlik eden konumda oluyoruz. Çünkü terapi süreçlerinde hani şu ana kadar girdiğim, aldığım seanslarda ya da dinlediğim vakalarda, hocalardan dinlediğim vakalarda ya da işte kitaplardan okuduğum şeylerde beni en çok etkileyen şey insanların koşulsuz sevgiye ihtiyaç duyması ve ben varım diyerek sesini duyurmak istemesi. Birçok insan ya da hepimiz belki de diyebilirim, bu iddialı bir cümle olacak belki ama duyulmaya ve görülmeye ihtiyaç duyuyoruz ki bizim zaten varoluşumuz, hani yaratılış amacımız da bununla alakalı bir şey. Yani buraya bağlayacak olursak da. Var olmaya, daha doğrusu görülmeye ve duyulmaya ihtiyaç duyduğumuz için terapide de terapist danışanı kapsayıcılığıyla, şefkatiyle ben buradayım, senin için buradayım, bu zaman dilimi sana ait, bu ortam sana ait, benimle ne paylaşmak istiyorsun kapsayıcılığını ona veriyor. Bu koşulsuzluğu ona veriyor. Danışan aslında hayatın içerisine girdiği, kötü anlamda söylemiyorum, çeşitli rolleri, belki maskeleri orada indiriyor ve gerçek kendini keşfetmeye çalışıyor. Biz burada sadece onu orada Yardımcılık yapmaya çalışıyoruz. Yani ona eşlik etmeye çalışıyoruz. O yüzden de bunu paylaşmış olmak istedim. Danışanın, bana şimdi terapistim bana şimdi ne yapacağını söylemedi. İşte terapistim benimle fikrini paylaşmadı. Bunu yapayım mı yapmayayım mı dedim ama bana herhangi bir şey söylemedi diye cevaplar veriyorsanız gerçekten işini hakkıyla yapan bir terapiste gidiyor olabilirsiniz. Bunu söyleyebiliriz burada. O yüzden bunları paylaşmış olmak istedim terapi süreciyle alakalı. Şunu da eklemek istiyorum. Terapi sürecinin kendi deneyimimden yola çıkacağım. Tüm varlığınla, tüm bilincinle, tüm zihninle, tüm bedeninle orada oluyorsun. Danışanların belki mimiklerini, jestlerini, söylediklerini bazen söylemeye çalışıp da yutkunduklarını, tabii burada ben bahsettiğim şey herhangi bir fal bakar gibi insanların hareketlerini incelemek ya da anlam katmak değil. Onları tüm varlığınla inceliyorsun ve bu aslında çok büyük bir zihin jimnastiği gerektiriyor. Yani ben ilk seanslara başladığımda çok yorulduğumu hissediyordum. Yani bütün varlığımla orada olmak zorundayım. Her şeyi incelemek zorundayım ve zihnim sürekli analitik bir şekilde çalışıyordu. Hâlâ da öyle. Çalışması gerekiyor. Çünkü orada birçok şeyi birbirine bağlaman gerekiyor, haritalandırman gerekiyor gibi gibi. O yüzden hakikaten çok yorucu bir süreç, terapi sürecinde terapist olmak diyebilirim.
Evet, gerçekten de bir bakıma aslında öyle yani. Ama ben şey ekleyecektim burada, hani sen de hani danışana eşlik eden bir yerde olduğumuzu söyledin ama bir de burada bilirsin hani bir ayna metaforu da aslında vardır. Hani bizler aslında hani böyle bir danışan bize geldi, hadi şu yolda var, hadi şu yolda git gibi bir yerde durmuyoruz aslında. Biz ayna sana belki, ha bak bakalım hani bu aynada ne görüyorsun sen şu an ya da bu aynada hani önünde hangi yolları görüyorsun? Biraz bunu hani göstermeye çalışan belki bir taraftayız. Yani nereden geldin, nereye gitmeye çalışıyorsun, ne istiyorsun gibi hani biraz bunları aslında keşfetmesine yardımcı olmaya çalışan bir yerde daha böyle belki kendimi hani terapist olarak konumlandırabilirim. Burada da gerçekten aslında kararlar yine en nihayetinde tamamen danışanın olmuş oluyor ve hani terapist gerçekten hani onu böyle işte ben soru sordum hani cevaplamadı, işte böyle hani şey yaptım, benimle paylaşımda bulunmadı gibi böyle Merve'nin dediği gibi hani böyle olmaması da gerekiyor aslında bir bakıma zaten. O yüzden böyle kendimizi keşfetmeye çalıştığımız, kendimize bakmaya çalıştığımız birer ayna olarak düşünebiliriz. Hem terapiyi hem terapistimizi belki.
Evet, derin bir ayna belki diyebiliriz, değil mi? Peki şu soruyu da yöneltmek istiyorum sana. Danışan bu sürece nasıl bir katkı sağlıyor? Aslında bütün anlattıklarımız danışan üzerinden <chuckles> gittik. Her şeyi danışan yapıyor gibi konuştuk süreç içerisinde ama senin perspektifin nedir? Bunu nasıl açıklamak, anlatmak istersin?
Yani şöyle, bir kere aslında bizim terapistlik yolculuğumuzda en önemli hani faktörlerden mi diyeyim artık, bir en önemli özne aslında tabii ki de danışan. Hani biz aslında danışan gördükçe biz de kendimizi geliştirebilen bir yerde olmuş oluyoruz. Çünkü her ne kadar bu işin hani tamam 4 yıl lisansını okuduk, çok fazla işte kitap okuduk, araştırma yaptık vesaire vesaire ama hani teorik bilgiyle hani aslında hiç böyle deneyimleyebildiğin alan birbirinden çok bence uzak yerlerdeler. Yani uzaklıktan kastım tabii evet birbirlerini destekleyen bulgular, çalışmalar vesaire illa oluyor ama yani apayrı iki deneyimler, hani onu söylemeye çalışıyorum. Yani burada mesela danışan görmediğin sürece sen istediğin kadar kitap oku, istediğin kadar hani onun eğitimini al, lisansını al vesaire falan. Yine de bence tam olarak o terapist olmuş olmuyorsun yani hani.
Evet.
Bu bağlamda gerçekten tüm danışanlarıma da hani şimdiye kadar bana kattıkları her şey için teşekkür ederim.
Evet.
Tam olarak böyle bir yerden mi sormuştun soruyu hani bilmiyorum ama ben anladığım şekilde bu şekilde cevap vermeye çalıştım.
Bence sen şu an yeni bir perspektif açtın. Sorduğum soru bu değildi ama çok iyi oldu bu şekilde cevaplaman. Senin dediğin gibi mesela zihnimde düşündüm sen konuşurken hiç ameliyat yapmamış bir doktor düşünebilirsiniz ya da hiç işte dişle alakalı bir şey yapmamış bir diş hekimi düşünebilirsiniz. Düşünebiliyor musunuz? Ya da hiç kan almamış bir hemşire ya da hiç yemek yapmamış bir aşçı. Onları bu mesleklerle, hani bu tabirlerle seslenmeye bile seslenmek bile istemeyiz, değil mi? Terapi sürecinde danışanın da aslında terapist tarafında gerçekten böyle bir geliştiriciliği oluyor. O yüzden danışan göre göre bu işleri yapa yapa, pratiğini uygulaya uygulaya, uygulaya uygulaya kendimizi geliştiriyoruz. Bu da senin güzel açtığın güzel bir perspektif oldu. Böyle bir iyi bir katkı olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim. Ben kendi soruma hangi minvalde sorduğum bir cevap vereyim kısaca. İnşallah kısaca. <chuckles> Danışan sürece nasıl katkı sağlıyor? Şöyle, danışan terapiye geldiğinde bazen senin de benim de söylediğimiz gibi hani terapistten beklenen bir şeyler olabiliyor ya, bazen terapi sürecini bilmediğinden dolayı, çok da normal bu arada. İşte terapistin ona bir şey söylemesi ve onun yapması gerektiğini düşünüyor. Örnek veriyorum, işte boşanma sürecinde olan bir beyefendi ya da bir hanımefendi geldiğinde ben bunları bunları yaşıyorum, boşanmak benim için daha hayırlıdır değil mi? Ya da beyefendi bunu sorabiliyor. Ya da boşanmalı mıyım sizce? Bu boşanma sebebi midir? Gibi bazen böyle bize bu soruları yöneltebiliyorlar. Biz de bu soruyu tekrar kendisine soruyoruz. Boşanmalı mısın sence? Bu yaşadıkların bunlar için bir gerekçe mi? Sen ne düşünüyorsun? Gerekçe olduğunu düşünüyorsan evet, gerekçe olmadığını düşünüyorsan hayır. Gerekçe olmadığını neden düşünüyorsun? Gibi gibi böyle.